Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ın sekizinci bölümünü oynuyoruz. Evet, şöyle biraz hızlı giriş yapmış olabilirim. Kusura bakmayın o yüzden. Şunu bırak ya. Hemen şöyle ortaya yol çekeceğim arkadaşlar. İnşallah ilk giden ben olurum. Ortaya gittim valla. Bayağı bir büyük şans diyecektim de abi. Uf, yine en sakat yere koymuşlar beni ya. Arkadaşlar ben bu yeri hiç sevmiyorum ya. Neden diye sorarsanız nedenini de söyleyeyim. Çünkü ortaya çaprazlama gitmek zorundayız. Adamlar ilk ortaya gidebiliyor ama ölü. Ya niye böyle arkadaşlar ya? Of, evet, bu arada adam beni gördü. Evet ama adamı mükemmel bir şekilde öldürdük. Evet, şöyle. Hazır ortaya da kimse gitmiyor da ben gideyim bari. Ortadaki T N T'leri alıp arkadaşlar fırlatmayı çok istiyorum yani. Onu da gösteririm bu arada. Aldı bak. Şöyle. Kılıç kılıç. Hadi. Bir adam akıllı kılıç çıksa var ya çok iyi olacak. Bu arada arkadaşlar aldığım itemları tekrardan alabilirim, o yüzden kusura bakmayın ha. Şöyle. Hadi. Şurada kazma mı var ya? Lan bu da kırılmıyor ya. Nerede adam? Adam nerede arkadaşlar? Bu arada inşallah ölmeyiz ya adam ararken. Evet şöyle arkadaşlar, inşallah video çıkar diyorum. Aha, adam da oradaymış ya. İyi ya, çok da bir şeysi yokmuş. Hemen şöyle. Ya abi. Hep ortaya gelmek istedim. Gelince de bana hiçbir şey olmadı. Allah aşkına arkadaşlar ya. Adam pro herhalde. İnşallah hile mile değildir arkadaşlar. Heyecandan dolayı konuşamadığımdan dolayı kusura bakmayın. Kekelemişimdir belki. Şuradan T N T çıksaydı iyi olurdu da.
Hemen şöyle adamın adasına da yol yapacağım bu arada. İnşallah sakarlık yapmam da ölmem diyorum. Kardeş sen nereye çıkıyorsun pardon ama. G G Katniss. İşte bu arkadaşlar. G G. Oh yeah, hemen şöyle yiyelim. İyiydi ya, iyiydi yazmış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şöyle hemen yorum yapmayı da unutmayınız arkadaşlar. Kapanışı yapalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.